Su kayağı olarak adlandırılan wakeboard son dönemlerde oldukça revaçta olan bir spordur. Tüm vücudu çalıştırmasının yanı sıra eğlenceli olmasından dolayı da tercih edilen wakeboard, diğer ekstrem sporlara kıyasla daha kolay ve güvenlidir. Wakeboard, sporcunun ayaklarından bir tahtaya sabitlenmesi ve sürat teknesi tarafından çekilmesi olarak tanımlanabilir. Suyun üzerinde tahta ile yapılmasından dolayı wakeboard, rüzgârsız sörf ya da su üstünde snowboard olarak da bilinir.
Wakeboard denizlerde sürat teknesi ile yapılırken göllerde teknenin yerini kablolu sistemler alır. Her iki seçenekte de hız sporcunun deneyimine göre ayarlanır.